Gazze'ye Derman Ol projesi devam ediyor. İşgale karşı izzetle direnen yiğitler Siyonistleri dize getirdi. Ancak yıkım bitmedi. Gazze'yi inşa ederek zaferi taçlandırmak ve direnişi sürdürmek için Yetimler Vakfı, ambulans, ilaç ve tıbbi malzeme başta olmak üzere desteklerini sürdürüyor. Bu zafere ve direnişe ortak olmak için katkılarınızı bekliyoruz. Bu kutlu zafere ve direnişe ortak olmak istemez misiniz? Haydi o zaman katkı ve desteklerinizi sunmaya.
Sarardı yapraklar, soldu tüm çiçeklerim. Zulüm altında kahroldu tüm kardeşlerim. Bir seher vaktinde bir tekbir sesiyle doğ İslam güneşi üstümüze.